Arkadaşlar bugün dünyanın en ağır adamı Walter Hudson'ın bir günlük beslenmesini yapacağız.
Ben Tuna Tuna Tavus'u ben gerçekten çok büyük döverim.
Normal bir beslenme
Bak çok büyük döverim beyler.
Kanka İşte ya.
Tamam. Bak söylüyorum.
değil. Bu Video olarak Eddie Hall'un
Söylüyorum.
Ekran.
beslenmesini yapmıştık. Bir günlük diyetini yapmıştık. Hani bu beslenme için gerçekten Eddie Hall'u dört ile beş ile çarpın.
Sonunda ya. Beş saattir
Rahmetli Walter Hudson bayağı bir
Seni yer mi mi? Tuna Tavus kaç kilo chat? Bilen var mı aranızda?
Kanka iki yüze
yüz kırk var.
E amı.
yaklaşıyor.
yüz yirmi, yüz otuz.
yiyormuş arkadaşlar. Hatta bir günlük bütün bu alışverişe tam dört bin T L verdik. Yani bu göreceğiniz
dört bin lira mı?
Bir günlük.
Bir günlük.
Bu video için şu an.
Verdik. Yani bu göreceğiniz aslında aylık yüz yirmi bin T L'ye denk gelen bir beslenme.
Oha!
Ben şimdi bir gün boyunca neler yediğimi anlatacağım size arkadaşlar. Ufaktan videoya geçelim.
Maşallah.
Burada on iki tane yumurtamız var. otuz iki tane sosisimiz var. bir kilo pastırmamız var. Burada bir paket tost ekmeği.
Kanka kahvaltı da kahvaltı ama şimdi ha.
bir kutu
Kanka bu, bunu yesem ölürüm.
üzüm reçelimiz Üzüm reçelimiz var ve birazcık kahvemiz var arkadaşlar.
Bu ama bunun yanında diyet kola değil mi abi?
Birazcık. Bu adam her kahvaltısında dünyanın en ağır adamı olmayı korumak için bunları yiyormuş. Niye böyle bir şeyi korumaya çalışır bir insan, ona da aklım ermiyor benim. Ama yani video geçmeden kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Dünyanın en ağır adamın beslenmesi.
Bu şekilde destek olabilirsiniz bana. Dünyanın en ağır adamı olmak hiç kolay değil. O zaman şöyle ufaktan başlayalım arkadaşlar.
İkiliye bak, sosisle yumurta.
Hmm.
Süper ikili de bu kadar fazla değil yani.
Ama güzel kahvaltı.
Hayır, üst üste koyup yedi ya.
Ağzın tadını biliyor.
Bunları yiyor ya, osur.
Şu kahvaltı boyutlarda değil de biraz daha normal boyutlarda yesek
Ufaktan.
Öldürüyordur muhtemelen.
çok okey olurmuş. Ulan bunu ben bile söylüyorsam yani düşünün arkadaşlar. Biraz su içelim.
Afiyet olsun.
Ah, Walter Hudson'dan değil arkadaşlar, Tuna Tavus'tan. Var ulan bizim
Bir şey söyleyeyim mi? Ben genel olarak bu tarz videolar izlerken hep bu videoların yani yedikten sonra çıkışını düşünen bir insanım. Bilmiyorum, size de belki vardır.
Ben de.
Yani kanalizasyon gibi olur büyük ihtimalle.
bir şeklimiz.
Hani neyse dur, tadımız kaçmasın şimdi ya.
Üzüm reçelimiz var arkadaşlar.
<laughs>
Hmm. Eddie Hall'un beslenmesi çok geliyordu. Hani şu an Eddie Hall burnunda tutuyor arkadaşlar. Bu adam büyük bir ihtimalle bunları bu şekilde oturarak yemiyordu bu arada.
Zorlandı gibi ha.
Bence bütün öğünlerini yatakta yiyordur. Çünkü yani kaç kiloydu? beş yüz kırk kilo muydu? Oha yani kalkamazsın ki lan o kiloda.
Bu ne demek ya?
Midem değil, çiğnemekten çenem pump oldu. <laughs>
Eray'ın günlük yemekleri gibi buna.
Bak bir paket tost ekmeğini ben normalde yerim. Hadi on iki yumurtayı da yerim. Hadi otuz iki sosis de yerim. Ama kardeşim bir kilo pastırma ne demek lan? bir kilo pastırma bitmiyor arkadaşlar.
Bir insan neden dünyanın en ağır adamı olmak için her gün böyle beslenir lan? Harbi aklım almıyor yani. Düşünsene bir alışıyormuşum her gün.
Abi pastırmayı sevmeyen bir ben pastırmayı e, normal mesela bu şekilde yemem ama böyle mesela menemene falan güzel oluyor bence. Ama diğer türlü hani He,
Pastırmalı menemen mi oluyor lan?
bir şeyin içine konunca akıyor ya.
oğlum. Çok güzel oluyor.
Pastırmalı tost mos.
Ben yemedim.
Ama yani sade ben sevmiyorum harbiden.
Humusta da güzel oluyor meze olarak.
Sade güzel değil.
Böyle kahvaltı ediyorum.
Daha hiç denk gelemedim.
<laughs>
Kuru fasulye de güzel oluyor evet.
Ah. Siz siz olun, dünyanın en ağır adamı olmayın arkadaşlar.
İçecek ne Eray?
Abi.
Zaten aylık yüz yirmi bin T L'ye beslenme sağlayacak durumunuz yoksa olamaz.
Abi, abi sindirsin diye.
Ulan chat de tam yapıyordu ha vallahi.
Ben olamam. Bir şeyler çiğnemekten yoruldum. Pastırmayı çiğnemesi bayağı zor.
Bone'den herkese selam var.
<laughs> Aleykümselam.
Kimin?
Aleykümselam.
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 Kimin anlamadım.
Ah.
Ben de anlamadım.
Bu ne bu ne?
Oh. <laughs> Ulan sadece şurada iki litre kahve vardı. <laughs> Oh. Ah.
Ama adam yedi vallahi kanka.
Vallahi yedi.
kırk beş dakikadır yemek yok. Ağzım çok yoruldu. <laughs> Faruk Nusret videosundan sonra gut olmuştu arkadaşlar. Ayakları şişmişti.
Aha.
Herhalde bu videodan sonra bana olacak. Oh. Ah.
Vallahi yedi adam.
Afiyet olsun.
Ah. Arkadaşlar kahvaltı bitti.
Abi sen ne kadar yiyebilirdin buranın?
Ben de
Kanka ben imkansız ben.
Eray sosislerin yarısını yerdi.
Ya yüzde birini bile bitiremezdim kanka. Ben vallahi billahi. Hele pastırma hiç yiyemezdim. Ben sosisli yumurtayı gömerdim de ekmeği ekmeği. Ama pastırmayı mastırmayı yiyemezdim baba. Vallahi. Yüzde altı beşini yerdim dostum, öyle söyleyeyim sana.
bittim.
Anladım.
Ah. Ben biraz uyuyacağım arkadaşlar.
Ben sosisleri bitirirdim bence.
Şekerleme atacağım
Ben de bitirdim.
Sosları ben bit yerdim onları da abi şimdi yalan olmasın.
bunun üstüne. Sonra sıradaki öne geçiyoruz. Arkadaşlar video devam etmeden önce sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Sponsor buraya geçebilirsin.
bin altı yüzden
Sponsor herhalde bura.
Reklam.
Geçelim.
Ha.
Tabii.
fazla oyunu yani. Ara önümüze geldik.
Yemeği nasıl aldığı anlaşıldı.
Bu hayvan diyecektim. Allah rahmet eylesin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yedik ve ben üstüne bayağı bir uyudum.
Sistemi çok güzel lan.
Aa adam ölmüş.
Uykumda terledim. Bu ağzımdan salyalar akmış. Öyle bir uykuydu yani.
Yaşayabilirse sıkıntı zaten.
O kadar ağır bir kahvaltıydı ki gözlerim kanlanmış zaten yemekten sonra. Neyse. Kahvaltıdan sonra bir adet ara öğünümüz varmış arkadaşlar. dört beş tane çikolata yiyormuş. Ben aldım böyle bir şeyler. Hershey's aldım, Snickers aldım, Toblerone aldım, Kinder aldım ve Godiva aldım. Bunları gömüyormuş kral. Gömelim abi. Hershey's'den başlayalım.
Üstümde Milano dedi bana cano. <laughs> Toblerone severiz. İsviçre'nin soğuk dağlarının tadı var.
Şu ara öğündeki kalori benim günlük yediğim kalori.
Ah, bu arada ilerleyen öğünlerde böyle bir öğün daha varmış. Ah.
Oğlum ya o şeyi de yedi zannettim lan.
Kalorisi orada.
Ben bilmediğimden soruyorum Eray, bir durdursana.
Buyur abi.
Şimdi bunun yaptığı sporda alınan kalorinin çok bir önemi yokmuş ya. Neden öyle?
Ee, sumo güreşçisinde mi?
O sumocu değil ya.
Onlara güç lazım ya.
Tabii
Sumo
Sen
güç lazım.
güreşçisi.
Hepsi kasa mı dönüş?
Tuna Tavus için mi diyorsun?
Aynen. Ağır bir şeydi galiba. Chat biliyordur.
Strongman'de mi? Neydi?
Powerlifter diyorlar bak. Ha onda niye öyle?
E, bilmiyorum ki valla, ben öyle iş yapma.
Ya daha fazla güç veriyor illa ki de.
Yak Aa bak diyor ki adam yakıyorlar diyor çünkü bak mesela.
Doğru.
Oğlum bu çocuğun
Senin
Harbiden oğlum öyle
nasıl
mesela
ağırlık kaldırsalar yani.
ya?
Tuna Tavus'un metabolizması ile seninkisi bir değildir.
Şey mi?
Yo
Evet.
Bir de.
biliyorum da yani.
Ah. Kulaklarım tıkandı. Bu da sağlık belirtisi galiba.
Seni yer mesela yani.
Yer doğru.
Her öğün uzunluğu ayrı bir yemek videosu gibi oluyor bu arada.
Mesela chat, ee, şeker yemenin sporda bir artısı var mı mesela spor yapanlar için? Mesela ben Tuna Tavus'un Tuna Tavus gibi yapanlar için.
Fitness mı Tuna Tavus gibi mi?
Hani ağırlık kaldıranlar için. Enerji olarak şey olarak.
Bilmiyorum, Tuna Tavus her öğününde mesela tatlı yiyor yani.
Evet ben de o yüzden sordum zaten.
Enerji olarak vardır belki.
Güç, enerji olarak. Ha anladım. Tamam. Çünkü bizim spor hocası vardı. Bizim hani yaptığımız hani tabii Tuna Tavus gibi yapmıyoruz. Biz hani ağırlık mallık kaldırıyorduk da. Çikolata yiyen orospu çocuğudur diyordu bizim. Biz öyle hani hani bizi öyle ikna ediyordu, anladın mı? Böyle bir değişik bir yöntem vardı bizim hocanın da. Ama sağ olsun yani birazcık verdi de harbiden de yemedik yani. O şekilde o yüzden bir sorayım dedim yani. Buradan da selamlar. Malta ve Piyaz'da isim vermeyeyim şimdi. Biz samimi olduğumuz için aramızda küfürleşiyorduk da.
İçim yandı lan. Alev aldım, alev aldım. Bunların hepsini yedik.
Su içimize diyorsun.
Ama. Oh, sonraki öne geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Ben galiba <laughs> yine uyuyacağım bu arada. <laughs> Kaç kalori aldım ben burada bunları. Sonraki öne geçiyoruz. Bir sonraki öğün işte bu arkadaşlar. Subway'den Philly sandviçi.
beş bin elli kalori ananı sikeyim.
İçinde biftek, bir şey peyniri, bir şey peyniri. Neydi o peynir?
Bunun bir tanesini yerim.
Unuttum. Özel bir peynir var arkadaşlar.
Ben bunun ikiyi
Karamelize edilmiş
İki, ikiyi
gömerim.
soğan ve yeşil biber var.
zorlarım.
İki buçuk litre
Ben ikiyi yerim, rahat yerim.
İkiyi değil de bir buçuk olabilir belki.
kola var. Patatesimiz var. Bayağı büyük. Böyle ketçapla metçapla yiyeceğiz.
Bir buçuk nasıl? İkisinin birleşimi mi?
Oh, hadi bakalım.
Yok biri yiyeceğim bir de yarım yiyeceksin işte. Maymun.
Bir buçuğu nasıl ikisinin birleşimi olarak anladın ya amına koyayım?
<laughs> Salak amına.
Almasın ya, onlar ikiye bölünmüş değil mi ya?
Söyleyeyim mi? Şunun bir tanesini normal öğünüme eklerim.
La sen mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Kanka boş versenize.
Bayağı beğendim.
Ama bak kolalar zero değil mi?
Kola zero oğlum.
Diyette.
Sanki her öğün ayrı bir yemek videosu gibi bu arada. Oh, A S M R. <laughs>
<laughs>
Kola içiyorum ya bir yandan da.
Barış yarılıyor kanka şu an.
Barış geri <laughs> falan yapıyor böyle.
<laughs>
Kendi yiyemiyor ya bu kadar.
Kafayı yiyeceğim.
Arada gaz salıyor böyle.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben yemek yerken sürekli burnum akar. Sürekli böyle bir oradan bir akıntı oluyor. Niye oluyor bu? Sizde oluyor mu? Ya bunun olduğu ben birkaç kişi gördüm bugüne kadar.
Ben bilmiyorum valla.
Dedemde falan vardı. Bunu yaşayan varsa yorumlara belirtsin. Harbiden bayağı rahatsız edici bir şey yani.
Acıdandır belki.
Bu arada arkadaşlar sandviçlerde
Alerji mi?
aslında dört tane yok. Yani bir tanesi bu şekilde böyle tek parça bu.
Yemeğe mi alerji?
Bu bir sandviç oluyor yani.
Bak şunu yerim.
Allah'ım yardım et.
Yok kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, yerim, ben de yerim. Çok güzel oluyor bu arada.
Ben sandviç çok seviyorum da işte.
Şöyle biraz soslu yarak yiyeceğim arkadaşlar.
Soslayarak yiyor adam.
Oba.
Afiyet olsun.
Maşallah.
<laughs> Buradan Goril Faruk'a selamlar olsun. Faruk'la böyle bir, bir aydır falan video çekmiyoruz arkadaşlar. Ama güzel videolar gelecek. Acaba dünyanın en ağır adamı Walter Hudson ben öyle yetmiş kiloluk adamdan dayak yemem diyor mudur? Ben altı yüz kiloyum lan. Öyle yetmiş kilo adamdan kalkıp dayak yemem. Lan kalkamaz ki bu arada. Bence o adam hiç yerinden kalkamıyordur bu arada.
Ama ayakta fotoğrafları falan var.
O belki üç yüz dört yüz kiloyken falandır eski fotoğrafları.
Rekoru dünyanın en kalın beliyle kırmış.
Ney?
Dünyanın en kalın beli mi? Marcus değil miydi o ya?
Ben Tuna Tavus'u döverim. Yanında bir de Goril Faruk'u da döverim mesela. Mesela. Oğlum ben bunları ediyorum ya bu arada.
Sen ölmeyi istiyorsun bence.
Ben evimden çıkmadığım için bu lafları ediyorum ha. Gidip adam ondan sonra şey yapmayın yani. Geçen gördüm Goril Faruk'u. Şeyde, etkinlikte. Goril Faruk'a şey dedim. Ee, benle şey yemek videosu çeker misin dedim. O da çekerim dedi. Onunla da bir sözümüz oldu. Dur bakalım o ne zaman yalan olacak. Hadi hayırlısı.
Çok iyi.
Hadi bakalım. Gelsin Goril Faruk'u da döveyim. Tuna Tavus'u da döveyim. Goril Faruk harbi o beni omlet yapıyordu ya chat videoda bir tane. İç, yumurtalar içerken.
otuz otuz yumurta,
Harbi beni öyle yer ağrı.
Ananı avradını ya.
otuz yumurta.
<laughs>
Aklıma geldi.
Eray düşünsene suya bir video çekiyorsun böyle yiyor bu kadar yemek yiyor. İğrenir misin?
Kim? Su mu?
He ya
Yo, niye iğreneyim?
kameramanı şey ya.
Yo.
Sandviç bitti. Biraz patates kaldı. Ah, patates.
Şu an Tuna Tavus yemek yiyor. İğreniyor muyum amına koyayım? Biraz.
Ondan sonra iğreniyor.
Ah.
Yarası.
Bu öğün de bitti.
Biri şey yazdı, ne sıçar ha yazdı.
Sıradaki öğüne geçiyoruz. Kapat. Beş tane çikolata var. Bu da yemek üstünde tatlısıymış arkadaşın.
Abi kaloriye bak ya.
Milka Oreo'lu. Göm baba göm.
Oğlum bu adam ne yiyor amına koyayım ya?
Allah'tan insaflıymış. Bunların yanında kola falan içmiyor. Yine bir Godiva.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Günlük en kötü bin lira gidiyordur yemeğe.
Toblerone. Sevdiğim şeylerden
Kanka günlük dört bin lira dedi ya video başında.
Ha, bu duymadım ben pardon.
Bin lira ne la?
Dinlemeye ki.
Bin lira olsa çok iyi.
tiksindim gibi geliyor ya.
<chuckles>
Tek öğün bin lira zaten.
Kıkırdakları daha gelişmedi.
Pardon, tek öğün mü dedi dört bin lira?
Bu ay günlük öğünü fatura gösterdi. Gün boyu yiyecekleri dört bin lira.
Ha tamam bu. Tamam ha okey. Ben de şaşırttım yani.
Mars.
Azallah.
Hocam.
Aşırı şekerim çıktı. Bu öğünden sonra biraz daha uyurum. Burada akşam yemeği var. Ah, bu ne kadar uzun bir gün ya. Ah.
Abi şu ana kadar yediklerinden en çok hangisi canını çektirdi?
Hiçbir.
En az.
Ah!
Ee, sabah kahvaltısı güzeldi bence.
Kahve iyiydi kahve.
Ben biraz uyuyacağım. Biraz şekerleme yapacağım.
Kahvaltı giderdi ya.
Çünkü bayağı şekerim çıktı.
Evet.
Böyle o kadar halsizleştim ki size anlatamam.
Kahvaltı güzeldi.
Biraz uyuyup akşam yemeğini de yiyeceğim.
Pastırma hariç.
Son öğünle görüşmek
Ama sandviç aklımda kaldı.
Böyle bana dis mi attı?
üzere.
E tamam gelsin döveyim, öyle ya, konuşmakla olmaz bunlar. Dışı ben galiba yakın tarihte ölebilirim, haberin olsun.
Abi.
Onunu sikeyim, bu ne?
Of.
Asıl olay burada oğlum. Asıl kalori burada.
Son öğünümüz. Biraz uyudum, kendime geldim.
altı bin yüz kalori.
O patateslerini de gömerim.
Biraz sindirmişim o yediklerimi yani. Şu an iyi hissediyorum.
Siz patatesin şuradaki şeyini yiyorsunuz mu?
Burada
Ben yiyorum.
Ben
Ben de yiyorum.
Yiyorum. Çok güzel oluyor.
yiyorum.
Çok güzel oluyor değil mi?
Göz Ben
Bir de tuzlu
Bayağı güzel oluyor.
de yiyorum.
tuzlu mükemmel oluyor.
Vallahi on numara oluyor, iyi tamam.
altı tane patatesimiz var. Büyük böyle kumpirlik patates.
O sağdaki ne?
Evet, çiğ et niye yiyor abi?
Bunların üstüne tereyağı eritip yiyormuş.
Dur bakalım neymiş o.
Altı mısır koçanı yiyormuş. Burada değişik bir et var arkadaşlar.
O pirinç laka bence.
Normalde buna ham steak deniyormuş ama bizim ülkemizde yok. Bir de o domuz olduğu için öyle bir şey almadım zaten.
Helal olsun.
Helal olsun.
Aynısının dana versiyonu.
Helal olsun.
Helal olsun.
Burada elmalı turtamız var.
Eray abi olsa alırdı, helal olsun.
Burada da bir şişe sodamız var arkadaşlar.
Vallahi alırdı.
Ufaktan gömmeye başlayalım. Her zaman önce proteinle başlarım.
Oğlum çok güzel duruyor ama bu ne la bu?
Oo. Damarlar şöyle bir iyice bir
Evet.
Kurutulmuş et olabilir mi?
tıkansınlar.
Bilmiyorum ki.
Oo, damarlara cila.
Yerim yani, anladın mı?
Kavurma gibi durmuyor mu?
Ne kadar da sporcu bir öğün. Tereyağını böyle eritiyorum. Bak burada. Ha mesela niye altı patates? Niye altı mısır yani? Niye beş olsa kilo mu vereceğim kardeşim?
O ne lan? Eray bir tane klip gelmiş. Ya siz ne ara adama gittiniz söylediniz ya? Baba sen adamın bana yanlış klibini attın. Sen salak mısın ya? <laughs> Niye attın bana?
Burada bir şey yok.
Canı yattı ya yanlış.
Yemek yiyeceğiz. Eray'a cevap vereyim. Pazartesi kafese gelmezsen adam değilsin. Nerede?
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Gelmiyor. Ben evimden laf atarım. Gelip dövebiliyorsan döv. Gel. Şu zamana kadar kimse bilemeyecek.
Güvenli...
Hayır şu zamana kadar kimse bilemeyecek.
Geç.
Kim dövecek bilmiyoruz şu an.
Güvenli...
Goril Faruk mu döver, Eray mı döver bilmiyorum. Gel dövüyorsa. Gel.
Güvenliği geçebiliyorsun ama Faruk.
Gel.
Mehmet on üç geçiyor yani.
Met Metropol İstanbul'a gel. Gel. Gel Metropol İstanbul'a.
Mehmet on üç geçebiliyor.
Gelmiyorum kafes dövüşüne.
E gel.
Hadi bakalım.
Ah, buna biraz tuzlu gider arkadaşlar bunlara. Süt mısır. Abime süt mısır verelim. Oh.
Oğlum siz ne katını söylüyorsun? Berke salak mısın lan sen? Niye katı söylüyorsun?
Katını söylüyorlar.
Katı söylemiş bir de adama ya.
Oh.
Allah Allah.
Oğlum et tadı çok iyi midir ya?
<coughs> Oh, oh, gel bakalım gel.
Abi onu öyle yeme ya. Heh.
Patates kabuğuyla yeniyor mu?
Tamam.
Yenir mi?
Yenir abi.
Oğlum fark ettin mi olayı?
Yenir abi. Of.
Tereyağı <laughs> arasına koydum, tost yaptım.
Tarif ver geliyorum dedi. Hadi lan oradan yemezler. Yayında öyle şey artistik yapma.
Abi.
Heh.
Abi.
Dur dur ben anladım.
Yarın gelsin.
Gel lan yarın yedi dokuz arası gel amına koyayım.
on kişi.
Tuzla'dayız.
yedi dokuz arası Ataşehir Metropol'ü gel yarın.
Abi gelmesin.
Ama dokuz olmadan git.
<clears throat> Gel.
dokuz olmadan git.
Gel yarın yedi dokuz arası gel. dokuz olmadan git ama burada kal burada.
Abartma.
Abi şey oluyor değil mi?
Eray.
Sen bize güveniyorsun. Yerde dızcı diye bağırıyor. Dokunmuyoruz ya.
<laughs> İlyas.
Dur.
Vallahi yemekten konuşamıyorum. Bu önde mısırı çok beğendim. Şöyle biraz daha tansiyon çıksın arkadaşlar. Sporcu kardeşlerim için güzel bir tarif var burada. Patates böyle görüyorsunuz haşlanmış.
Tamam. Tamam. Benim için sö-
Yarası.
Arasına tereyağı koyuyorsun. Canan Karatay ne diyor? Tereyağı yiyin. Lan şununla beraber yedim. <laughs> Tek tesellim son öğün olması. Allah'tan bu da Eddie Hall gibi kalkıp gece falan yemiyor.
Yine bir yemek masası, yine buradayız arkadaşlar.
Adam bayılacak lan Eray.
Bu patatese böyle bak tereyağı bandım.
Abi ama et çok çiğ gibi durmuyor mu ya? Ben
Yo, gayet güzel bence.
Buraya dolum işte.
Ya canım.
bayağı çiğ ya.
Maşallah maşallah.
Geliyor muymuş? Tamam söylemeyin şeyi chat. Yarın maça gideceğimi söylemeyin.
Ama harbiden çok yoruldum lan yemekten bugün.
Hemen Topara gelsin.
Son mısır. Mısır defterini bir kapatalım.
Biliyor mu? Ay aman abi.
Ah.
Oğlum mısırın çıkışı geldi aklıma ya.
Hızlı şu tereyağını kafanı dikmen için ne kadar istersin benden?
Of. Ben tereyağdan nefret ediyorum ama beş bin on bine
Hangisi?
Senin ben kafanı sikeyim ben.
yerim. Niye ya? Ben nefret ediyorum.
Midem bulandı amına.
Bu, bu defter kapandı. <laughs> Turtaya geçtik arkadaşlar. Ağzım yapıştı şunu yemekten. Ağzım birbirine yapıştı. Ah.
Abi de maşallah.
Oh.
Biz artık bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek olmak için
Kanka bir şey söyleyeyim. Ne yedi harbiden? Burada var ya bir kaç kilo almıştır ya şu oyunda ya.